Şu şey, o kırıklara bak, şurada da var, şurada da var. Onları pek kullanma ya. Ara çatlamış ya taş. He ya. Şeyde de var bak, mesela şurada da var Mehmet. Şu, bak şu.
Ha.
Bak bak şu tam. Heh, onun yandaki taş ne?
Bu parçadır başkanım.
Yani onlar şey dedim ya, o çok yamuk yumuk oldu aşağı şu.
Bu bunun yüzü yok.
He ya. Yok mu? Başka bir şey bu ya.
Bunun yüzü yok.
Çok lazım.
Gelecek başkanım.
Ya o tamamen beyaz mı öbür taş? Ozan.
O şeyler bak.
Beyaz değil de gri.
He?
Gri gibi yapmışım.
E gri olsun ne oluyormuş ki baba?
Başkanım şu renk.
Gri olsun ne olacakmış ki?
He. Olsun. Ha.
Ya neyse ondan getirin neler?
Şuraya kadar bir çıksın bakalım başkanım.
Bu çıksın ondan sonra oradan Ozan.
Olmazsa oradan sonra değişebilir.
Olsun oradan sonra zaten elimizdekini kullanacağız.
Evet, şuraya kadar ondan sonra.
Ondan sonra o tarafı da farklı yaparız. Bir şey olacağı yok onun.
Evet baş.
Yani taşın rengi Allah'ın verdiği taş, biz ne yapabiliriz? Atilla ne yapıyorsun, iyi misin?
Başkanım kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Vallahi elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bakalım becerebilirsek.
Her şey çok güzel.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sizlerle daha güzel. Reis hoş geldin. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Allah iyilik versin. Allah sağlık versin. O taşı bitirene kadar çıkalım biz çıktığın yere kadar. Ondan sonra o taştan kullanalım.
Ellerinize sağlık. Burası güzel olacak.
İnşallah bakalım. Becerebilirsek işte. Şöyle yukarı.
Alo.